Düşman görüldü.
Bomba dostum yolda.
A'da düşman görüldü.
Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Ah. Söndü. Benim kopya iptal. Şok ver. Başka? Ultim hazır. Şok ver.
Bravo.
Patrick.
Bir düşman kaldı.
Anam.
Çanta. Eğlenmeye hazır mıyız?
Var var. Var. Ah be. Sana dedim ben dedim ya var. Aha.
Spike.
Kapıya dikkat. Var var.
Ciao. A'da düşman.
Zıpladım yürü.
Kabus bitti.
Nice.
Girdin lan.
Çözüyor.
Bomba!
Çok iyisin.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Çok net.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Son oyuncu.
Güm. Patrick!
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hop.
Bir düşman kaldı.
Klip çıktı, klip çıktı.
Bomba!
Hadi. Hadi.
Çanta yolda.
Yapma lan.